Babycare bc-300 exen Travel Sistem bebek arabası kurulum ve tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bebek arabamız kolisinden bir adet şase, port bebe, ön bar, ayak örtüsü, 2 adet ön tekerlek, 2 adet arka tekerlek, 0-13 kilogram kullanıma uygun ana kucağı taşıma koltuğu ile beraber çıkmaktadır. Yanda bulunan emniyet mandalını açarak bebek arabamızı kolaylıkla açıyoruz. Çelik mil sistemiyle üretilmiş arka tekerlekleri kolaylıkla takıyoruz. İsterseniz arka tekerleğin burada bulunan metal pim yardımıyla tekeri çıkarıp takabilirsiniz. Aynı şekilde çelik mil sistemiyle üretilmiş ön tekerlekleri takmak gayet kolay. Bu pim yardımıyla da tekeri dilediğiniz zaman çıkarıp takabilirsiniz. Ön tekerleklerimiz 360 derece dönebilir. Arka tekerleklerde bulunan reflektörlü fren, fren açıkken yeşil, kapalıyken kırmızı yanacaktır. Sepetimiz gayet geniştir. Eşyanızı koyabilir, fermuar sayesinde de kapatabilirsiniz. Şasemiz %100 alüminyumdur. Port bebemizi sağ ve sol yanında bulunan düğmeler yardımıyla oturtuyoruz. Koliden çıkan ön barı aynı şekilde düğmeler yardımıyla takmamız gayet kolay. Bebeğinizi alıp koyarken bu düğmeler yardımıyla ön barı açabilir veyahut tamamen çıkarabilirsiniz. Port bebemizi yatay pozisyonda yeni doğumdan itibaren kullanabilirsiniz. İlerleyen yaş dilimlerinde alttaki kemerleri takarak koltuk pozisyonuna getirebiliriz. Ayrıca koltuk pozisyonunda da dinlenme, yaslanma ve dik oturma olarak yatışla beraber 4 farklı pozisyonda kullanabilirsiniz. Ayak kısmının sağında ve solunda bulunan düğmeler yardımıyla ayak kısmını yukarı veyahut aşağıya doğru ayarlamanız da mümkün. 5 nokta emniyet kemerimiz var. İç pet çıkıp temizlenebilir. Tente istenilen kademede ayarlanabilir. Keten kumaştan imal edilmiştir. Arabada kullanılan elcikte ve ön bardaki deriler antibakteriyel özelliğe sahiptir. Port bebemizi sağ ve solda bulunan düğmeler yardımıyla çıkarıp annenin bebeği görebileceği şekilde montaj edebiliriz. Kışın en büyük yardımcınız olacak ayak örtüsü fermuarlı olup koliden çıkmaktadır. Port bebemizi alalım.
Ana kucağımızı bebeği evde sallamak için, bebeğinizi taşımak için, seyahatlerinizde de bebek arabasının üstünde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Ana kucağının tentesi koldan bağımsızdır. İstediğiniz şekilde açıp kapanabilir. Kol kısmını sağ ve solda bulunan düğmeler yardımıyla arkaya alalım. Ana kucağının iç yapısı anne karnı dizaynıdır. 3 nokta emniyet kemeriniz mevcut. Bel desteği de içinden çıkmaktadır. Ana kucağını sağ ve solda bulunan düğmeler yardımıyla yerinden çıkaralım. Ana kucağımızı evde kullanırken bebeğinizin sabit kalabilmesi için kolun sağ ve solunda bulunan düğmelere basıp kolu arkaya doğru aldığımızda ana kucağı sallanmadan sabit olarak kalabilir. Bebek arabamız tek elle katlanabilir. Aynı zamanda bebek arabamızı port bebeğiyle birlikte de tek elle katlayabilirsiniz. Ayak kısmındaki düğmeler yardımıyla ayaklığı da kırdığımızda daha az yer kaplayacaktır. Babycare ürünleri Türkiye'de üretilmektedir. Fabrikasyon hatalara karşı 2 yıl firmamız garantisindedir. İyi günlerde kullanmanız temennisiyle.